Göz takibi ve muayenesi özellikle 0 ile 10 yaş arasında çok önemlidir. 10 yaşından sonra kırılma kusurlarında farklılıklar olsa bile gözde bir bozukluk olmaz. 0 yaşında doğuştan kataraktı varsa, retinoblastoma diye bir kanser türü var, o varsa, glokom varsa bunları çok erkenden tedavi etmek lazım. Onun haricinde çocuk yakından, televizyona yakından bakıyorsa, eline aldığı nesnelere yakına bakıyorsa mutlaka göz doktoruna gitmeli. Ayrıca okulda okul başarısını etkileyen bir faktör olarak kırılma kusurları çok önemlidir. Bunlardan gözün kayması da ayrıca çok önemlidir. Bunlardan dolayı 10 yaşına kadar düzenli olarak göz doktorunun takibinde olması gerekir çocuklar. Daha sonrasında tabii ki takip gerekir ama gözün yapısı bozulmayacağı için daha sonraki takipler o kadar önemli değildir. Mesela görmenin gelişimi 10 yaşına kadar. 10 yaşına kadar ne görüyorsa diyelim %10 görüyor. Ömür boyu %10 görür. Ama bunu 10 yaşına kadar tedavi edebiliyoruz. Veya şaşılık olduğu zaman bu şaşılığı gözlükle düzelterek 10 yaşından sonra şaşı olmamasını, şaşı kalmamasını sağlarız. Eğer kırılma kusurundan dolayı şaşılığı varsa. Yoksa bazen yapısal şaşılıklar var. Onları mecburen ameliyatla düzeltmek zorundayız. Ayrıca şaşı olan gözde de tembellik gelişmektedir. Onun için şaşılık tedavi edildiği zaman, yani ameliyatla veya tedavi edildiği zaman o gözün tembel kalmaması için mutlaka tedavi etmeli. Bunun tedavisi de kapatma tedavisidir. En pratik olanı. Bir de renk körlüğü olayı var. Bir arkadaşımdan <laughs> ibret alıyorum onu da. Çocukken bütün resimleri siyah boyayla yaparmış ve öğretmenden her zaman fırça yermiş. Sonra zamanla öğrenmiş ki renk körü. Dolayısıyla renk körlüğünde eğer varsa bilmesi önemlidir. Çünkü öğretmenlerin davranışları, şekilleri ona göre değişir.